Değerli iş insanları ve basın mensupları. İlimizde üç yıl aradan sonra Eylül Fuar Organizasyon ve Mezopotamya Fuarcılık İşbirliği'nde gerçekleştirilen kitap fuarı vesilesiyle başta ilimize dışarıdan gelen siz değerli konuklarımız olmak üzere hepiniz hoş geldiniz.
Berpirsiyarê Organîzasyona Eylülê Birêz Remzî Çayır ji bo vebûnê em wek keremî ser dawetê dikin.
Eylül Fuar Organizasyon adına gazeteci yazar Sayın Remzi Çayır'ı kürsüye davet ediyoruz.
Onur yazarımız Murat Ongun Bey, Murat Han Ongun Bey ve ismini burada sayamadığımız yazarlarımız, aydın kafalılar, ülkenin geleceği için kafa yoranlar, ülkenin birliği, dirliği ve geleceği için, insanların onurlu ve şerefli yaşaması için kitap üretenler, yazı üretenler, düşünce üretenler, hepinize saygılarımızı sunuyoruz. Kadim şehir Diyarbakır gerçekten hoşgörünün de, insanlığın da, vicdanın da, merhametin bir merkezi olarak hep gördüm ve görmeye devam edeceğim. Çünkü buraya geldiğimde kendimi kendi köyümde, kendi şehrimde, kendi mahallemde gördüm hep. Gerçek böyle. Daha önce de hemen hemen yılda birkaç kez geldik. Saygıdeğer Ticaret Odası Başkanımız Mehmet Bey'in gerçekten buradaki başarısını, buradaki çabasını, buradaki emeğini belirtmek isterim.
Yapmak üzere kürsüye davet ediyoruz.
Ya abicim ya önümüz biraz geri çek.
Merhaba Diyarbakır, hoş geldiniz. Öncelikle bu fuarın konuğu olmamın dışında dokuz yüz doksan beş kilometre adlı son romanımın Diyarbakır'da, doksanlı yılların Diyarbakır'da geçiyor olmasının benim için ayrı bir anlamı var. Sözlerimin uzununu az sonra yapacağım açılış konuşmasına saklıyorum. Bu fuarın herkese, her okura, her kafaya e, katkı sunan, katkı sunacak olan bir etkinlik olmasını diliyorum. Herkesi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Onur konu.
Sivil toplum kuruluşlarımızın değerli başkanları, değerli Remzi e, kardeşimiz hem fuar sahibi hem de Milli Yol Partisi Başkanı Murat Han Bey, e, hoş geldiniz. Kemal abi sizler de hoş geldiniz. Ben de şahsım Diyarbakır Ticaret ve Sanayi Odası adına öncelikle hepinizi selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bu hayratın.
Sayın Başkanım, şeref verdiniz. Çok teşekkür ediyoruz sizlere. Doğrusu Diyarbakır'da biz e, sivil toplum kuruluşları çalışmalarımızla elimizden geldiğince kamp, kentin gelişmesine katkı koymaya çalışıyoruz. Fuarcılık da bizler için en önemli işlerimizden bir tanesi. Bu anlamda da kenti bir fuar merkezi yapma ile ilgili yoğun çalışma sarf ediyoruz ki burada özellikle İhsan abiye teşekkür edeceğim. Geçmişten beri bize verdiği desteklerde sürekli yanımızda olduğu için. Kitap fuarı da doğrusu çok Diyarbakır'ın aradığı ve sürekli bizlere niye yapmıyorsunuz dedikleri bir fuardı. Üç yıl sonra halkımızla buluşturuyoruz bu fuarı. Tabii ki bu bizden kaynaklanan bir neden değil. Kitap fuarları artık hem yayın evlerinin hem fuarcılık şirketinin e, ekonomik koşulları zorlayarak yapmak zorunda kaldıkları bir fuara dönüştü maalesef. Bunun bu eksenden çıkarılıp geçmiş fuarlarda olduğu gibi gerçek anlamda bir fuara dönüşmesi, bir ayrımcılığın bir fuarı gibi olmaması gerekiyor. Bu anlamda ben Eylül Fuarcılığa, Remzi kardeşime çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bir fuarcı firması olarak değil, bu kentte fuar yapmak için ne gerekiyorsa biz taşın altına elimizi koyacağız dedik. Kendisi de ben de ne gerekiyorsa yapacağım dedi. İlk fuarımızı yapıyoruz üç yıl aradan sonra. İnşallah buna devam edeceğiz. Bu fuarımız en son iki bin on dokuzdaki fuarımıza yaklaşık yüz yetmiş beş bin ziyaretçi geldi. Doğrusu bu fuardan beklentimiz oldukça yüksek. yedi yüz bin bir hedef koyduk. Geçmiş, bu yıl yaptığımız geçmiş fuarlarla karşılaştırdığımızda gerek tarım fuarı gerek gastronomi fuarlarındaki artış oranlarının aynı şekilde burada da olacağını tahmin ediyoruz. Biz fuarlarımızı Mezopotamya fuarcılık olarak düzenliyoruz ve bir Diyarbakır markası değil bir bölge markası olarak tanımlayıp bölgenin tüm duyarlı kesimlerini, fuarcılıkla ilgili duyarlı kesimlerini de ilimizde misafir ediyoruz.
Yeter, tamam. Bir şey olmadı. Ne oldu?
Merhabalar. Günümüz Türkiye'sinde hala demek ki bir şeyler yaparken arkamıza bakmak zorunda kalıyoruz. Bir cami, <laughs> camide namaz kılarken.
Ötekilerin gündemi olarak kuruluşumuzdan bugüne, bugünden yarına, ötekilerin sesi olarak ötekilerin dili olmayı amaç edinirken, çözümcü bir demokrasiyi, hak ve özgürlükleri, cinsiyet eşitliğini ve doğanın korunmasını ilke edinen bir yayın politikasını sürdürmeyi hedefliyoruz. Ötekilerin gündemi olarak bu gerçekliğin ve hakikatin ışığında dünyanın her yerinden gerçek ve doğru haberi sizlerle buluşturuyoruz. Çarpıtılmış, köle efendi ilişkisiyle beslenen, yalan ve manipülasyoncu haber anlayışıyla toplumları ve halkları paralize eden habercilik anlayışına karşı çıkıyoruz. Biliyoruz ki aydınlık yarınların güçlü inşasında farklı kültürlerin, seslerin ve renklerin yaşaması için gerçek ve doğru habercilik toplumların ve halkların yaşamsal kaynağıdır. Demokrasiden, eşitlikten, barıştan, insan haklarından, doğa ve hayvan haklarından yana, kültürün, sanatın yanında, bilimsel, jineolojik ve ekolojik yaşamın ışığında, emekle umudu ve sevgiyi üretenlerin yanında olmaktır. Dört yıl boyunca yaptığımız haberlerle, söyleşilerle, röportajlarla ve güçlü yazar kadromuzla demokratik mücadeleden yana olduk. Kanun hükmünde kararnamelerle ihraç edilen akademisyen, doktor, öğretmen, işçi ve emekçilerin sesi olduk. Bu sesi iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yılında yayınladığımız Türkiye'den K H K Manzaraları kitabıyla ölümsüzleştirdik. Kadınlardan ne istiyoruz, derdimiz ne mottosuyla hareket ederek kırk kadına yönelttiğimiz dört felsefi soruyla kadınların gözünden toplumsal cinsiyet eşitliğinin savunucusu olduk. Bu savunu da Kadınların Yüzyılı adıyla ölümsüzleşerek kitap raflarındaki yerini aldı. Koronavirüsün düşündürdükleri çalışmamızla toplumsal gelişime katkı sağlarken, sanatçı ve yazarlarımızla yirmi soruda çalışmamızla sanat ve edebiyat dünyasının kapılarını sizler için aralıyoruz. Beşinci yılımızda YouTube kanalımızda yaptığımız canlı yayınlarımıza kaldığımız yerden devam ediyor, gücümüzü sizlerin güveninden ve desteğinden alıyoruz. Sosyal medya hesaplarımızı takip etmenizi ve çevrenize önermenizi, YouTube kanalımıza abone olmanızı ve katıl butonuna tıklayarak desteklerinizi bekliyoruz.